Emek ve emekçi düşmanı bir tekliftir. Bu teklifi asla kabul etmiyoruz. Bizim için bu teklif yok hükmündedir. Biz demokratik, grevli toplu sözleşme hakkını istiyoruz. İnsanca yaşamaya yetecek bir ücret istiyoruz. Güvenceli istihdam, güvenli gelecek istiyoruz. Hukuksuzca uygulanan KHK'ların iptal edilmesini, arkadaşlarımızın işlerine iade edilmesini istiyoruz. Baskı, mobbing ve sürgünlerin durdurulmasını istiyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanmasını istiyoruz. 3600 ek gösterge çıkarılsın istiyoruz. Özelleştirmelere son verilsin, halktan yana bir bütçe oluşturulsun istiyoruz. Bizim taleplerimiz son derece gerçekçi, son derece insani ve son derece yaşamsaldır. Taleplerimizi sonuna kadar savunacağız. Emekçilerin sesini duyurmak, duymak istemeyen siyasi iktidara sesimizi duyurmak, biz taleplerimizi en geniş kitlelere ulaştırmak için konfederasyonumuz iki koldan Ankara'ya yürüyor. Mücadelemiz sürecek, yolları açık olsun.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Şimdi basın açıklamasını yapmak üzere KESK Eş Başkanı Mehmet Bozgeyik'e sözü bırakıyorum.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Değerli basın emekçileri, emek meslek örgütlerimizin, siyasi partilerimizin, demokratik kitle örgütlerinin değerli temsilcileri, sevgili kamu emekçileri, işçi arkadaşlarımız, hepinizi KESK Yürütme Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Özellikle hem dün Mecidiyeköy'de yapmış olduğumuz basın açıklamasına hem bugün burada Kadıköy'de yapmış olduğumuz basın açıklamasına da destek olan İstanbul halkına, yine sayın milletvekillerine, özellikle bu taleplerimizin de Ekim ayından itibaren parlamentoda dillendirilmesi, çeşitli yasal düzenlemelerin yapılması açısından da öteden beri vermiş olduğu desteklerin biz önümüzdeki günlerde de devam edeceğini biliyoruz. O açıdan da Sayın Musa Vekilimize de tekrardan hoş geldiniz diyorum. Destek ve katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum.
Evet, dün Batman ve Edirne'den yola çıktık. Her ne kadar biz bu Edirne yürüyüş kolunda antidemokratik uygulamalarla karşılaşmasak da özellikle Batman'dan yola çıkan yürüyüş kolumuzda hem Batman'da hem Mardin'de en temel demokratik haklarımızın kullanılmasına dönük engelleyici, yasaklayıcı tutumları kabul etmediğimizi ifade ediyoruz. Biz bugün açısından sendikal haklarımız önündeki, örgütlenme özgürlüğümüz önündeki, düşünce ifade özgürlüğümüz önündeki, çalışma hakkımız önündeki engellerin kaldırılması için fiili meşru bir mücadele yürütüyoruz. KESK 90'dan bu yana bu temelde mücadelesini örgütledi, büyüttü, birleşerek, örgütlenerek kazanma noktasında yol aldı, yol almaya devam edeceğiz. O açıdan da dünkü engellemeleri, baskıcı, otoriter tutumları kınadığımızı İstanbul'dan ifade ediyoruz ve şu anda Gaziantep'te olan ikinci yürüyüş kolumuzu da sizlerin alkışlarıyla, destekleriyle, zılgıtlarıyla selamlarımızı da onlara göndermek istiyoruz.
Direne, direne kazanacağız! Direne, direne kazanacağız! Direne, direne kazanacağız!
Aslında bugün sadece bu toplu sözleşme sürecinde ifade etmiyoruz. KESK olarak biz yıllardır ifade ediyoruz. Özellikle bu iktidarların işçileri, emekçileri, yoksul halkımızı açlığa mahkum eden uygulamalarına yine toplu sözleşme süreçlerinde hem işçiler açısından hem kamu emekçileri açısından da bizleri açlık, yoksulluk sınırında bir ücretle çalışmaya mahkum eden politikalarını kabul etmediğimizi ifade ediyoruz. Bizim açımızdan da 2 Ağustos'ta başlayan sahte bir toplu sözleşme sürecinde çöken bir masada, demokratik olmayan bir masada yürüyen toplu sözleşme süreci açısından da değerlendirdiğimizde yine benzer tutumlarla karşı karşı karşıyayız. Özellikle bütçe olanakları, ülkenin içerisinde bulunduğu zor koşulları sürekli ifade eden bir iktidarla karşı karşıyayız. Bu iktidar yine kamu emekçilerine, milyonlarca emekli arkadaşlarımıza, yine işçilere, yoksullara enflasyonun çok çok altında, açlık sınırının altında bir ücret artışı teklifiyle karşı karşıyayız ve bunu kabul etmediğimizi ifade etmek için demokratik haklarımız önündeki, Engellerin kaldırılması için de dünden bu yana yollardayız. Yürümeye devam edeceğiz. Mücadelemizi sizlerin destekleriyle birleştirerek, büyüterek bu açlığa, sefalete, yoksulluğa, işsizliğe, bu faşizan baskı politikalarına karşı da birleşerek bu mücadeleyi en sonunda kazanacağımızı buradan bir kez daha Kadıköy'den ifade etmek istiyorum.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Bugün büyüdüğü söylenen Türkiye'ye bir baktığımızda biz kamu emekçilerinin payına yine yoksulluğun, sefaletin, işsizliğin düştüğünü görmekteyiz. Her yıl daha adaletsiz hale getirilen vergiler, kuru ekmek bütçeleri, savaş bütçeleri, güvenlikçi bir bütçe politikasıyla karşı karşıyayız. Yine güvencesiz hale getirilen bir yaşamın payımıza düştüğü bir süreçle karşı karşıyayız. Dünyanın kıskandığını iddia ettikleri Türkiye'de 84 milyonluk nüfusun 16 milyonunun açlık sınırı altında, 50 milyonunun yoksulluk sınırının altında bir yaşamla karşı karşıya kaldığını ifade etmek istiyoruz. Dünyanın kıskandığını iddia ettikleri Türkiye'de bugün üretime değil, istihdama değil, borçlanmaya, betonlaşmaya dayalı insan ve doğa düşmanı model her gün daha yıkıcı hale geldiği bir ülkeyle karşı karşıyayız. Yine bugün Türkiye'de kamucu anlayışta, sosyal devlette koskoca gediklerin açıldığı, aynı gemideyiz dedikleri ancak bizim o gemide olmadığımız ve geminin de her geçen gün su aldığını ve batmak üzere olduğunu ifade ettiğimiz bir ülkede yaşamak ve mücadele etmek zorunda olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Yine bunun bedelini biz emekçiler işsizlikle, açlıkla, yoksullukla öderken ülkenin başka yerlerinde orman yangınlarıyla, her gün bir yerde çıkan sellerle, felaketlerle karşı karşıyayız. Sadece bu iktidar kendisine muhalif olan işçilere, emekçilere, toplumsal muhalif kesimlere ayrımcı, ötekileştirici politikalar uygulamıyor. Biz Muğla'da da ormanlar yanarken canımız yandı, feryat ettik. Osmaniye'de de yanarken feryat ettik. Çanakkale Kaz Dağları'ndaki yıkım politikalarına, İkizdere'deki ormanları tahrip eden bu politikalara karşı mücadele ederken Şemdinli'de orman yangınlarının durdurulmasına ilişkin de taleplerimizi yükselttik. Hasankeyf'in baraj altında kalmasına karşı da mücadelemizi yükselttik. O açıdan ayrımsız, ötekileştirici politikalardan uzaklaşarak ülkenin neresinde bir yangın varsa Ona karşı hep birlikte ortak mücadele yürütmemiz gerektiğini ifade ediyorum.
Savaşa değil, emekçiye bütçe. Savaşa değil, emekçiye bütçe. Savaşa değil, emekçiye bütçe.
Evet, bu toplu sözleşme sürecine kısaca bir baktığımızda şunları görüyoruz. Maaşlarımızın insanca yaşamaya yetecek bir seviyeye çıkarılmasına ilişkin hükümetin bir teklifinin olmadığını gördük. Yine özellikle pandemi döneminde maaşlarımızda yaşadığımız reel erimenin giderilmesine ilişkin bir tekliflerinin, bir çalışmasının olmadığını gördük. Özellikle sağlık emekçilerinin Covid-19 nedeniyle meslek hastalığı kapsamına alınma taleplerinin bu toplu sözleşme sürecinde masaya getirilmediğini gördük. Yine emekli olduğumuzda maaşlarımızın neredeyse yarı yarıya düşmesine, ek ödemelerimizin kesilmesine ve bunların bu haksızlığın, hukuksuzluğun ortadan kaldırılmasına ilişkin bir adımın olmadığını gördük. Uzun süredir seçim meydanlarında 3600 ek göstergeyi tüm kamu emekçilerine vereceğiz vaadinin bu 5 yıllık süre içerisinde sahte, yalan, sadece seçime dönük, sandığa dönük bir vaat olmadığını da gördük ve o nedenle biz KESK olarak da hemen Ekim ayında parlamentonun açılmasıyla birlikte hükümet bu konuda samimiyse, küçük ortağı bu konuda samimiyse bir yasal düzenlemeyle bir günde bunun çıkarma olanağı olduğunu biliyoruz. Çünkü hem HDP hem CHP milletvekillerinin de geçmiş dönemde bu 3600 ek göstergeyle ilgili vermiş olduğu tekliflerin tümünün AKP ve MHP milletvekilleri tarafından da reddedildiği açıkça ortada. O nedenle kamuoyunun, emekçilerin, emeklilerin bunların bu sahte, yalan, dolana dayalı politikalarını bir an önce görmeleri ve demokrasi güçlerinin, emek güçlerinin barıştan yana, özgürlükten yana, laiklikten yana mücadele eden kesimlerle bir an önce yan yana gelmeleri gerektiğini ifade ediyoruz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Yine bugün kapitalist, neoliberal politikalar doğrultusunda kamunun talan edilmesi, özelleştirilmesi, vergilerimizle oluşturulan tüm kamusal kaynakların ranta, müteahhit çetelerine, peşkeş çekilme politikalarına son verilmesi talebine ilişkin de bu hükümetin bir hazırlığının olmadığını, yine yandaş sendikaların buna ilişkin bir hazırlıkların olmadığını, ve halkın, emekçilerin umrunda olmadıklarını, onların tek dertlerinin nereden 3-5 maaş daha fazla alırız, nereden sendikadaki yönetici maaşlarımızı 30 bine 40 bine çıkarırız derdindeler. İşte bunlara yetki veren kamu emekçilerinin de bunu görmesi, derhal o yetkiyi acilen o sarı sendikalardan, yandaş sendikalardan, bugün parti sendikası haline gelen o sendikalardan derhal çekmesi gerektiğini, gerçek temsilcisi olan KESK'e bu yetkiyi vermesini de bu toplu sözleşme sürecinde ifade ediyorum.
Devlet güdümlü sendikaya hayır! Devlet güdümlü sendikaya hayır! Devlet güdümlü sendikaya hayır!
Yine kamuda kadrolu istihdamın önünde en büyük engel olan ve bugün kamuda 500-600 bine dayanan sözleşmeli istihdam biçiminin, güvencesiz istihdam biçiminin, esnek performansa dayalı istihdam biçiminin ortadan kaldırılmasına ilişkinde hem hükümetin hem yandaş sendikalarının da çok derdi umurları olmadığını ifade ediyoruz. Çünkü Çalışma Bakanı 2 Ağustos'ta sözleşmelerin kadroya alınması talebimize karşı onların durumlarını iyileştireceğiz vaadinden öte bir talepte bulunmamıştır. Biz başından beri kamuda kadrolu güvenceli bir istihdamın esas alınmasını talep ediyoruz. Yine işten çıkarmayı kolaylaştıracak Kod 29 gibi yasal düzenlenmiş olan antidemokratik çalışma yaşamındaki birçok işten çıkarmaya dayanak olan yasal düzenlemelerin de ortadan kaldırılması gerekiyor. Biliyorsunuz OHAL sürecinde yüz binlerce arkadaşımız hukuksuz bir şekilde bu yandaş sendikanın ihbarları, yine kamuda oluşturulan güvenlikçi zihniyetin düzenlemiş olduğu sahte bilgi, raporlar, objektif olmayan değerlendirmelerle 130 bine yakın kamu emekçisi işten çıkartıldı. Mart ayında o arkadaşlarımız için yine İstanbul'dan Ankara'ya yürüdük ve bu toplu sözleşme taleplerimizden en önemlisi de OHAL'lerin iptal edilmesi, KHK rejiminin sonlandırılması ve işten çıkartılan arkadaşlarımızın da bir an önce işlerine iade edilmesi talebimizin de yürüyüş kolumuz süreci içerisinde en yüksek sesle dillendireceğimiz talebimiz olduğunu ifade etmek istiyorum.
KHK'lar gidecek, biz kalacağız. KHK'lar gidecek, biz kalacağız.
KHK'lar gidecek, biz kalacağız.
Evet değerli arkadaşlar, yine bu toplu sözleşme sürecinde kadın kamu emekçilerine yönelik ayrımcılığın ortadan kaldırılması talebimizi de yüksek sesle ifade ediyoruz. Bu tek adam rejiminin parlamentoyu da devre dışı bırakarak İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararının, fesih kararının tekrar geri alınmasını ve İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanmasını talep ediyoruz. İktidar küçük ortağı sözleşmeden çekilebilir, ancak bir sözleşmenin uygulanması ve bu anlamda da kadına yönelik şiddet, mobbing, taciz gibi kamuda giderek derinleşen uygulamaların da ortadan kaldırılmasına ilişkin, o zihniyetin de ortadan kaldırılmasına ilişkin mücadelemizi yükselteceğimizi burada yüksek sesle ifade ediyoruz. Özellikle toplu sözleşme sürecinde hem işçi sendikaları açısından hem kamu sendikaları açısından da kadın emekçilerinin kendi taleplerini ayrı bir masada işveren kadınlarla birlikte ortak bir müzakereyle yürütmesinin de bu dönem açısından en önemli talebimiz olduğunu, bu eril iktidarcı zihniyet anlayışının da özellikle devletin tüm kademelerinde günlük yaşamımızda toplu sözleşme düzenekleri içerisinde de ortadan kaldırılması, toplumsal cinsiyet eşitliğinin her alanda hayata geçirilmesi için mücadelemizi de yükselteceğiz. Özellikle İLO'nun 190 sayılı şiddete karşı uluslararası sözleşmesinin de yeni dönemde parlamentoda gündeme alınarak kabul edilmesini ifade ettiğimizi buradan ifade ediyorum. Özellikle tabii ki zor bir yoldayız. Türkiye'de çok sorun var. Bir kaos, toplumsal bir çoklu krizle karşı karşıyayız. Yaşam biçimlerimize yönelik, çalışma alanlarımıza yönelik, düşünce özgürlüklerimize yönelik çok yoğun bölgesel saldırılar var. İşte Afganistan halkının, Afganistan'daki emekçilerin, kadınların, gençlerin yaşamış olduğu bu gerici saldırılarla, katliamcı zihniyetin uygulamalarıyla Afgan halkı karşı karşıya kaldı. KESK olarak da oradaki işçilerle, emekçilerle dayanışmamızı da önümüzdeki dönem yükselteceğimizi ifade ediyorum. Tüm bunları görerek bu bölgesel tehditlerin, bölgedeki güvenlikçi politikaların ortadan kaldırılması açısından da önümüzdeki dönem hepimizin ayrımsız, hep beraber ortak birleşik bir mücadeleyi yükseltmemiz, örgütlememiz gerekiyor. Amasız fakasız yan yana gelmemiz gerekiyor. İşte önümüzde 1 Eylül var. En önemli bir olanak bize bunu yükseltmek gerektiğini ifade ediyorum. Tüm kurumlara, demokratik kitle örgütlerine, emek meslek örgütlerine, yine sayın milletvekillerine katıldıklarından dolayı teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Birleşe birleşe kazanacağız. Biz Kazanacağız, biz kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Basın toplantımıza katılım sağlayan dost kurum, kuruluş, siyasi parti temsilcilerine, HDP milletvekiline çok teşekkür ediyoruz. Basın toplantımız burada sona ermiştir. Arkadaşlarımızı alkışlarla uğurluyoruz.